Yani gelecek sezon yine hedef şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'ne kalmak ve maddi olarak kulübü belli bir çıtanın üzerine çıkartmak. Bu yüzden stadyum sponsorluk anlaşmaları, forma göğüs sponsorluk anlaşmaları, loca satışları, kombine satışları, forma satışları çok ciddi bir gelir kapısı Trabzonspor adına ve bunları kısa süre içerisinde yeniden düzenleyip yürürlüğe sokmak istiyor Trabzonspor. Özellikle stadyum sponsorluk anlaşmasından çok ciddi bir beklenti var. Maddi olarak çok ciddi bir beklenti var. Ayrıca stadyum zemininin tamamen değişeceğini söyleyelim. O Antalyaspor maçından sonra taraftarların da sahaya girmesiyle birlikte çok ciddi bir tahribat meydana gelmişti ve stadyum zemini sezon sonu itibariyle komple değiştirilecek, sökülecek ve yeni bir zemin serilecek. O zeminle ilgili siparişler tamamlandı. Onların kısa süre içerisinde şehre ulaşması bekleniyor. Ayrıca Abdullah Avcı'nın talebi doğrultusunda stadyum zeminiyle aynı bir zeminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki bir antrenman sahasına uygulanacak. Aynı zemin orada da oluşturulacak. Bunlar aynı zamanda da çok ciddi bir maliyet de oluşturacak. Burayla da ilgili bir gider bütçesi oluşturuldu. Bir de sezon sonu için Trabzonspor'un 200 milyon TL'lik bir faiz ödemesi var. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Bu rakamı şu anda toparlamak üzere Trabzonspor Kulübü ve yani bu lig bitti artık. Haziran ayının sonuna, Temmuz ayının başına doğru bu ödemeyi Trabzonspor Kulübü gerçekleştirecek ve ekonomik olarak bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Yani Süper Lig şampiyonluk gelirinin bile tek başına o rakamı karşılamadığını düşünecek olursak rakamın büyüklüğü bir gerçeklik. Bu da Trabzonspor için oyuncu satışının kaçınılmaz olduğunun bir göstergesi. Trabzonspor bu sezon devam edebilmek için, ekonomik olarak belli bir seviyenin üstüne çıkabilmek için oyuncu satmak zorunda.
Kaynak yaratmak zorunda. Yine birçok aslında planlamadan bahsedilmiş.
Kesinlikle.
Ağzına sağlık röportaj için çok önemli satır başları var. Bir de şimdi Şampiyonlar Ligi dedin ya, oradan biraz küçük bir devam edelim. Transferle kapatacağız tabii. Şampiyonlar Ligi playoff turunda hangi takım acaba rakip olacak? Bu da merak ediliyor. Muhtemel rakipler de tabii belli oldu. Listedeki takımlardan playoff'a tabii ulaşmayı başarılan gruplar öncesinde de Trabzonspor'la eşleşecek. Yani kimler gelebilir? Biraz o muhtemel rakipler üzerinden sohbet edelim mi seninle? Birçok yorum da vardı. Siz nasıl yorumluyorsunuz mesela? İzleyenlere de soralım. Senin beklentin ne?
Yani Olympiakos orada çok güçlü bir rakip gerçekten.
Aynen öyle.
Yani bayağı dişli bir rakip Trabzonspor adına. Ama şunu es geçmeyeyim. Daha henüz UEFA Ukrayna Ligi net kararını vermedi.
Orada kritik tarih 15 Haziran.
Hı hı.
15 Haziran'a kadar UEFA, Ukrayna Futbol Federasyonu'ndan gelecek sezon takımlarının Şampiyonlar Ligi'nde olup olmamasıyla ilgili kararını vermesini ve bu talebini iletmesini istedi. O yüzden belki de 15 Haziran tarihinde Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne direkt alınan takım olarak da geçebilir. Ya bu düşük bir ihtimal çünkü Ukrayna'ya bir jest yapmak isteyecektir UEFA ve oradaki ekonomik kazancı Ukrayna'dan gelecek olan Shakhtar Donetsk'e aktarmak isteyecektir. Ama ihtimal var mı? Var sonuç olarak. Ve böyle bir durum söz konusu. Şampiyonlar Ligi playoff'u için Trabzonspor'un düşüncesi şu şekilde. Öncelikle 26 Mayıs'ta Trabzon'da başlayacak Trabzonspor çalışmaları, sonra 4 Temmuz'da İstanbul Riva'da düşünülüyor ve o maça kadar çok yoğun bir şekilde rakiplerin de analiz edileceği, takımdaki eksik yönlerinin giderileceği bir hazırlık sürecine gidecek Trabzonspor. Evet, bu sezon Trabzonspor şampiyon oldu ama özellikle yaş ortalamasının da yüksekliğiyle son dönemde ligin son haftalarına doğru biraz performans düşüklüğü yaşandı. Bunlar şu anda çok ciddi bir şekilde analiz ediliyor, etüt ediliyor ve o eksik bölgelere yaş ortalaması yüksek olan değil, genç, dinamik, belki rekabeti artıracak. Yani genç dinamikten kasıt bu 30 yaş üzeri olarak bunu söyleyeyim. O seviyede çok fazla transfer yapma düşüncesi yok kulübün.
Hı hı.
Yani tecrübeli bir isim transfer edilebilir ama 30 yaş üzeri çok fazla oyuncuyu kadrosuna katmak istemiyor. Orayla ilgili süreç devam ediyor ama ben o takımlar arasında baktığımda bir Olympiakos'u biraz güçlü görüyorum. Hani güçlü rakip görüyorum.
Güçlü görüyorsun. Evet.
Diğer takımlarla ilgili hani çok da bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum ama bunu söylerken geçmişte Otelül, Galiatiler, Apolos, yani Apollo takımın adını da unuttum şimdi ya bak.
Evet.
<laughs> Ya böyle birçok örneği var yani. Çok sıkıntılı, kolay gözüken takımlara
Hapoel Beersheva mıydı? <chuckles> Hangisi?
yok yok. Rum takımı ya.
Ya, Rum takımı. Ha, Trabzonspor'un rakibini diyorsun.
Şimdi hemen
Genelde çünkü kura çekimlerinde takımların hani oh iyi ki çıktı dediği ekipler sıkıntı yaratır ya.
aynen
Trabzonspor da bunu yaşamıştı, evet. Peki Abdullah Avcı şimdi 2.13 puan ortalaması yaptı. Şampiyon oldu. Hep konuştuk zaten rakamlarını ve Avrupa'da bir sıralama yapılmış arkadaşlar. En iyi 10. teknik direktör olmuş. Tüm kariyerinde yerliler arasında da çok iyi bir sırada. 4. sıraya yükselmiş. Apollon Limassol diyor bak.
evet. Gördüm ya, müthiş ya taraftarlar.
<chuckles> Teşekkürler.
Müthiş ya hemen.
Biz o kadar çok takım konuşuyoruz ki arkadaşlar. Bazen böyle ilk etapta akıllara gelemeyebiliyor. Teşekkürler. Bu rakamı da biraz konuşalım istersen. İstatistikleri de konuşalım.
Ya Abdullah Avcı 561 günde Trabzonspor'u şampiyonluğa taşıdı. Yani Trabzonspor'a imza attıktan sonra 561 gün geçti ve bu günün sonunda Trabzonspor'u şampiyonluğa taşıyan bir teknik adam olarak kayıtlara geçti. Trabzonspor Kulübü'nün yayınladığı kısa belgeselde çok dikkat çeken bir detay vardı. Şu ifadeyi kullandı Abdullah Avcı geçti, bir önceki sezonun sonunda. Şimdi gidin dinlenin, bir takım şampiyon oldu ama seneye biz şampiyon olacağız dedi.
Bu bir inanmışlığın, bu bir başarıya olan odağın göstergesiydi ve gerçekten buraya geldiğinde kullandığı cümleler aslında bu coğrafyanın, bu bölgenin insanların dokusunu hissettiğinin bir göstergesiydi.
Hı.
İşte ben Karadeniz'in dingin, özür diliyorum, ben dingin denizleri değil, Karadeniz'in dalgalı denizlerini seçtim. Devamındaki kasket takımı ve bir sürü süreç devam ediyor. Orada boş çerçeveyi bırakması, yanına diğer şampiyonlukları eklemesi. Bunlar hepsi bu coğrafyayı, bu takımı ne kadar benimsediğinin bir göstergesiydi. Dolayısıyla bunlar birleşince istatistiksel olarak da birçok rekora imza attı Abdullah Avcı. Ama ben burada şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Gelecek sezon çok daha farklı bir ligin bizi beklediğini düşünüyorum ben. Yani birçok takım bu sezondan çok ciddi dersler çıkaracaktır ve rekabet daha farklı bir seviyeye gelecektir. Bundan en önemli dersleri alan kulüpler de şu anda transfer çalışmalarına beklenenden çok erken başladı. Konyaspor Paz'a imza attırdı. İşte Başakşehir transfer yapıyor ve görünen şu ki Trabzonspor'un yaptığı bu izlediği politikadan birçok kulüp bazı dersler çıkarmış ve onları uygulamaya sokmaya başlamış.
Hı hı.
Ayrıca gelecek sezon Gaziantep Kulübü'nün de çok ciddi yatırımlar yapacağını söyleyelim. Onlar da rekabeti belli bir seviyenin üstüne çıkarmaya çalışacaklar. Kolay bir lig olmayacak gelecek sezon.
Kesinlikle.
İstatistiksel anlamda teknik direktör Abdullah Avcı bu sezon birçok ilke imza attı. Ama gelecek sezon çok daha farklı bir lig bizi bekliyor bence.